Üzerindeki sembollere gelirsek 1 olan sürekli bizim kontak çıkışımızı sağlamak için kullanılır. Yani şöyle 1'e çektiğimiz zaman şuradaki gri mandalı 1'e çektiğimizde şuradaki 1 numaraya zaten faz veriyoruz. Çıkışı 4 numaraya 4'ten faz çıkışı alıyorduk. Şu an 1'e çektiğimizde faz çıkışı sürekli verecektir. Eğer zamanımızı ayarlasak dahi bizim 1 olduğundan dolayı sürekli faz çıkışı verecektir. Ortadaki kısım zaman. Zaman ise buradaki tırnaklardan ayarladığımız süreye göre devreye girip ve çıkarmak için yarar. O yüzden buradaki zamanı kullanacağımız zaman şu saat işareti kısmına şuradaki kısmı getirmemiz gerekmektedir. 0 ise 1 numaraya faz veriyorduk. 4'ten çıkış alıyorduk. 0'da ise 4'ten çıkışı hiçbir şekilde vermiyor. İsterse buradaki süreyi ayarlayın. Ona rağmen çıkışı vermiyor. Yani sistemi komple kapatıyor. Öyle çıkışı komple kesiyor. 1 ve 0 burada niye var? Öncelikle 0 bir arıza durumunda müdahale etmek için buradaki 0'ı kullanabiliyoruz. 0'a çektiğimiz zaman oraya çıkış olmadığından dolayı eğer biz sistemimizde çevre aydınlatma gibi düzen lambalarla kullanacaksak lambalar sonuçta arıza yapabiliyor. Buna tamiri yapacağımız zaman 0'a getirip arızamı yapıyoruz. Arızamı bittikten sonra ise bir konumunu alarak önce lambalarımız oldu mu, tamir oldu mu, çalışıyor mu diye kontrolümüzü yapıyoruz. Eğer lambalarımız çalışıyorsa bu sefer ne yapıyorduk? Saat modunu alıyoruz. Buradaki saatimiz çalışmaya devam ediyor. Normalde saatimiz zaten çalışmaya devam ediyor bu arada. <coughs> Ama lambalarımız yanmıyordu. O yüzden 1 ve 0 bu yüzden üzerine konmuştur. Saatler yazmaktadır 14. Şu diğer kalın büyük çizgi 15, 16, 17, 18, 19 diye sıfırdan 24'e kadar giden bir saat dilimi mevcuttur. Ve her saat dilimi içinde mesela 14 ile 15 arasında da 1, 2, 3 tane tırnak var. Yani 14, 14, 15, 15, 30, pardon 14, 15, 14, 30, 14, 45, 15. Yani her bir dilim 15 dilime tabi gelmektedir. Şimdi mesela sizlere göstereyim. 14 buradan tırnağımı getiriyorum. Şunu 14 ile 14 15 arasında lambamız yanacaktır. Yani şu sol tarafa çektiğimiz zaman hangi saat dilimine getiriyorsak buraya geldiği zaman şu kısma, normalde saati şuradaki kısma göre ayarlıyoruz. Onu da göstereceğim. Buraya geldiğinde şuradaki gri yani krem rengi mandalı kaldırarak röleye komut verdiriyor. Bakın ben şunu kaldırıp çıt sesini duyun. Görüyorsunuz mesela. Şuradaki çıkıntı buraya geldiği zaman röleyi kaldırıyor. Bizim saatimiz sayıyor. Saymaya devam ettikten sonra bırakarak kontak çıkışı vermeyi engelliyor. 14 ile 14-15 arası yani 15 dakikalık bir saat dilimiydi. İkinciyi çekiyorum. Lambamız çok oldu.
Lambamız 14'te yanacak. Yani saat 2'de yanacak. Buçukta sönecek. O şekilde ayarladık. 15-30 dakika. Şimdi geliyorum. Bir tane daha çekelim. Onu da göstereyim. 45 dakika yanacak. Çünkü bir 15 dakika daha ekledik. Bir tırnak daha ekliyoruz. 14 15 arası 4 dilim. Yani 4 tane tırnak ekledik. 14 ile 15 arası 15 dakikadan 4 tane dilim gerekliydi. 4 tane dilimi sol tarafa çekerek saatimi ayarladım. Normalde buradaki saat yukarıya doğru sayıyor. Çünkü artıyor. 14. Bakın. Bir tanesi şurada ayarlıydı. Ayarlı olduğundan dolayı bir yere çekti. Ben hatta biraz şöyle birkaç tane şimdi sol tarafa çekeyim. Saatim döndükçe buradan sizlere de komut verdirsin. Hatta bir tane boşluk bırakıyorum bakın. Buraya geldiği zaman deneyeceğiz. 15 dakika duracak. 15 dakika sonra çalışmaya devam edecek. İşte sistem mesela 15 dakika çalışıp 15 dakika durur. 15 dakika çalışıp 15 dakika durur. Yarım saat çalışır, 1 saat durur. O şekilde de ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi kaydırıyorum. Şimdi ilk ayarlayan sert geldi. Yukarı doğru kaydırıyorum. Şu an çıkış verdi. 14 ayarlıydı. İşte 18'e doğru geliyorum. Ayarlı tırnakları görün. Şu an çıkış veriyor. Arada saldı kendi. Arada bir tane boşluğum vardı benim. Bakın boşluğu geçti, gene çıkış vermeye başladı. Bittiği zaman kendi şuradaki mandal kendisini aşağıya vermektedir. Şimdi mesela bizim saatimiz, şimdi onu geçtik. 11 gibi ayarlayacağız ya da 11 15 ayarlayalım. Şuradaki şu kısmı baz alın. Şu krem rengi kısmın şu uç kısmı olacak mesela şu anda 10-15 civarı. Yani burada çok hassas bir şey ayarlamanız gerekiyor ki. Bunda çünkü toleransı 1-2 dakika oynayabilir. O yüzden şimdi 11-15 ayarlayacaksam ben şu an 11 gibi oldu. Çünkü niye de 10, 10-15, 10.30, 10.45, 11. Aralardaki tekli rakamlarda sayı yazmıyordu. 11. Şu 11-15 ayarlayacaktık. Şimdi yavaş yavaş yukarı doğru kaydırıyoruz. Evet. Bir dilime yakın olacak şekilde şurası bir dilime yakın olacak şekilde saatimizi 11-15 gibi ayarladık. Ve burada da şurada da zaten sola çektiğimiz kısımlar saatleri ayarlamıştık. İşte saatimizde 8'de lambalar yanacak. İşte 9'da sönecek. 15 dakika sönük kalacak. 15 dakika sonra işte 9'u çeyrek geçe yanmaya başlayacak. 10'da sönecek. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ayarlama sol tarafa tırnakları kaydırarak oluyor. Her bir dilim 15 dakika, şuradaki ince çizgiler de her bir dilimi 15 dakika olarak baz alıyoruz. Şimdi mesela saatimizi 14.30 ayarlarım. Yani 2.30.
13'e geldi. Sonra yaklaştıkça biraz yavaş yavaş hareket etmeye çalışacağız. Şimdi üstte olduğundan dolayı bakın orada. Yavaş yavaş ayarlayayım. Ben de kaçırmayayım. Bazen çünkü atlıyorsunuz, mecbur komple tur atmanız gerekiyor. Çünkü geriye doğru aşağı doğru dönüş yok. Sadece tek yönde yukarı doğru kaydırıyorsunuz. Şöyle göz kararı, evet. 14,5 buçuk iki tane dilime geliyor. İki tane dilimden sonra kendisini devre dışı bırakacak. Bu şekilde ayarı yapılıyor arkadaşlar. Dilimin döndüğünce sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyordum. Bu da istek videoydu. Eğer sizin de aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Sizlere en kısa sürede yardımcı olmaya çalışırım. Aklıma gelenler bunlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.